Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B, fiyatı dip seviyeye ulaşmış olabilir, popüler gösterge sinyalleri. Shiba Inu, Bollinger Bantları yalan söylemezse sıfır virgül dört sıfır yirmi beş dolara doğru yüzde yirmilik büyük bir hamleye hazırlanıyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Kripto para piyasasında son birkaç gün finansal bir hareketten ziyade inişli çıkışlı bir seyir izlese de, hala bakılacak istikrarlı bir şeyler var. Örneğin, popüler memelerden esinlenen kripto para birimi Shiba Inu'nun fiyat hareketi, büyük sarsıntıyı mükemmel bir dirençle atlattı ve sıfır virgül dört sıfır iki dolarlık önemli bir fiyat seviyesini korudu. Tüm bu çılgın çalkantılara ve yaklaşık bir virgül beş milyar dolarlık tasfiyeye rağmen bu fiyat seviyesinin ayakta kalması kendi adına konuşuyor ve bunun aslında ayıların satmaya ve boğaların Shiba Inu tokenini almaya istekli olduğu en düşük nokta olduğunu gösteriyor olabilir. Ancak, S H I B'in burada bir dip bulma olasılığı Bollinger Bantları tarafından da belirtilir. Medyanı yirmi günlük hareketli ortalama ile temsil edilen üç eğriden oluşan gösterge, varlığın aşırı satılmış veya aşırı alınmış olarak kabul edilebileceği bir fiyat aralığını yansıtır. John Bollinger tarafından geliştirilen bantlar, varlığın fiyat performansına bakmanın basit, açık ve güvenilir bir yolunu sağladıkları için finans piyasasında popülerlik kazanmıştır. Senaryolar Shiba Inu tokeni durumunda, günlük zaman diliminde daha düşük bir banda ulaştık, bu da onu daha güvenilir ve meşru kılıyor. Dolayısıyla bu gerçekten de S H I B için dip olabilir, bu seviyelerden yukarı doğru bir hareket olasılığı artık aşağı doğru bir hareket olasılığından daha yüksek. Eğer sıfır virgül dört sıfır iki gerçekten meme coin için bir dip ise, bir sonraki fiyat hedefleri medyanın olduğu sıfır virgül dört sıfır iki yüz yirmi iki dolar ve şu anda sıfır virgül dört sıfır yirmi beş dolar olan üst bandın hemen yanında olabilir. İlginçtir ki, bu aynı zamanda Shiba Inu tokeni için bir sonraki büyük fiyat noktasıdır. Bu nedenle, şu anda S H I B için iki ana seçeneğimiz var ve ikisi de büyümeye işaret ediyor, yüzde sekizden yüzde yirmiye. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.